Merhaba arkadaşlar. Bugün fonksiyonel analiz vize sorularının çözümlerini yapacağım. İlk olarak birinci sorudan başlayalım. P1'in normu eşittir max Px'in mutlağını norm mudur diye sorulmuş burada. İlk önce burada bilmemiz gereken 4 şey var. Norm olabilmesi için bazı özelliklerimiz var ve verilen özellikleri de bunun sağlaması gerekiyor. İlk önce özelliklerimizden bahsedelim. Birinci özelliğimiz Px'in normunun sıfırdan büyük olması gerek. İkinci özelliğimiz yine Px'in normunun sıfıra eşit olması lazım. Üçüncü özelliğimiz herhangi bir skaler çarpanla, bu skaler çarpımı benim alfa olsun. Px'in çarpımının normu skalerin dışarıya mutlak içinde çıkabilmesini sağlamalı. Dördüncü özelliğimde yine norm içindeki P artı Q, herhangi bir P artı Q'nun küçük eşittir ayrı ayrı elemanların normunun toplamından küçük olması. Bu elimdeki 4 şartı sağlaması lazım norm olabilmesi için. İlk önce birinci özelliğinize bakalım. Sağlıyor mu diye. Buna her x için P1'in normu max P x'in mutlağı büyük müdür sıfırdan? Şurada şeyi unutmuşuz. X elemandır sıfırla bir kapalı aralığında, aynı şekilde x elemandır sıfırla bir kapalı aralığında. Şimdi burada mutlak olduğu için mutlak değer her zaman sıfırdan ya büyük ya da sıfıra eşit çıkartır. Mutlak değer tanımından burası, yani Px'imiz sıfırdan büyük olacak veya sıfıra eşit olacak. Yani birinci özelliğimizi sağladı. İkinci özelliğimize bakalım. Ne dedik? Sıfıra eşit, aslında şurada açıkladık. Mutlak değer tanımından yine P x'imiz sıfıra eşit çıkar. Burada da gösterdik. Ya eşit çıkar ya da sıfırdan büyük bir şey çıkar. Bu özelliğimizi de sağlar o şekilde. Üçüncü özelliğimize bakalım. Üçüncü özelliğimizde P elemanıdır. C01 kapalı aralığına olsun ve üçüncü özellikte verilen alfamızda rasyonel sayıların elemanı olsun. Yerine koyduğumuzda özelliğimizde alfa P norm 1 ne olarak çıkmasını istiyorum ben bunun? Mutlak dışarına çıkmasını istiyorum. Norm P1. Bizim norm P1'imiz neydi? Alfamızı max mutlak içinde alfa, norm P'miz neydi? Px'e eşit. Mutlak değer içerisinde x'im neydi? 0 ile 1 kapalı aralığı. İşlemime devam edecek olursam max x elemanıdır 0 1 kapalı aralığına. Buradan mutlak değerin yine parantez mutlak değerin özelliğinden baştaki çarpım mutlak değerden ayrılabilir. Px burada aynı şekilde mutlak değer içinde kalır. Bu da eşit olur. Yine çarpanımız dışarıya mutlağın başına gelir. Buradan da max x eleman 0 1 kapalı aralığında px olur ve üçüncü özelliğimizi de sağlar. Dördüncü özelliğimize gelelim. Burada da ne demiştik? P artı Q'nun normunun P ayrı ayrı bakıldığında normlarının küçük olmasını istiyorum. Bakalım. Öncelikle P virgül Q elemanıdır. C0 1 kapalı aralığıma olsun. Yerine koyduğumuzda norm P artı Q 1 eşittir max, yine buradan x elemanıdır 0 kapalı 1 aralığıma. Buradan Mutlak içinde px artı q x mutlak kapattığımızda ne olmasını istiyorum? Küçük eşittir max x eleman 0 1 kapalı aranda mutlak px artı max x eleman 0 1 kapalı aralığında qx'in mutlağını. Buradan baktığımızda şu terim neyin gösterimi? P norm 1'in. Şu neyin gösterimi? Bu da Q norm 1'in. Yazacak olursak P artı Q 1 küçük eşittir P1 artı P1'in normu artı Q1'in normunu sağlar. Dört özellik sağlandığından dolayı verilen bu işlem normdur. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Yine aynı şekilde de verilen bu işlemin norm olduğunu göstermemizi istiyor. Biraz önce norm özelliklerinden bahsetmiştik, 4 tane özelliğimizden. Şimdi en baştan başlayalım. Tekrar sağlıyor mu? İlk önce ne demiştik? Px'in normunun sıfırdan büyük olmasını istemiştim. Bu durumda P diyorum elemanı olsun C 0, 1 kapalı aralığının buradan yine aynı şekilde mutlak değerden ve integral özelliğinden P'nin normu sıfırdan büyük gelir. Mutlak içinde olduğu için ve aynı zamanda integral özelliğinden. Ne dedik? Mutlak değerin içindeyse ya sıfıra eşittir ya da sıfırdan, bu birinci özellik sağlandı.
İkinci özellik ne demiştim? Sıfıra eşit olmasını istiyorum. Mutlak varsa için içinde zaten aralığımda 0 ile 1 arasında sıfıra eşit olabilir. O yüzden P x sıfıra eşit özelliğini de sağlar. Üçüncü özelliğim yine skaler bir çarpanla çarpıldığında skalerin mutlak dışına, normun dışından mutlak olarak çıkmasını istiyorum. Üçüncü özelliğimi gösterecek olursam P diyorum, elemanı olsun C 0, 1 kapalı aralığının ve alfa da elemanı olsun R'nin. Yazdığımda norm alfa P 2'nin, bu da alfa mutlak içinde norm P 2 ile çarpımı eşittir. Yazdığımızda işlemi n sıfırdan 1'e mutlak içinde alfa Px'in mutlak içinde eşit olmasını istiyorum. Eşittir sıfırdan 1'e yine mutlağın özelliğinden dolayı ayrılabiliyordu. Mutlak alfa mutlak Px olarak kalır. Buradan da çarpan olan alfayı integralin dışına alabiliyorduk. 0 ile 1 aralığında ne istiyorum? Mutlak Px. Buradan işlemim ne gelir? Zaten benim bu işlemim elde ettim. Bu da neye eşittir? Norm P2'ye yazacak olabilirsem alfa çarpı norm P2'ye eşit olur ve bu da üçüncü özelliğimi sağlar. Dördüncü özelliğimize bakalım. Ne istiyorum buradan? P virgül Q elemanıdır. C 0, 1 kapalı aralığında olsun. Benim şartım neydi? P artı Q norm 2'nin küçük ya da eşit olmasını istiyorum. P norm 2 artı Q norm 2'ye. Yazalım. P artı Q norm 2 diyelim. Neye eşittir bu? 0, 1 aralığında mutlak Px artı Qx Dx ne olmasını istiyorum? Küçük ya da eşit 0 ile 1 aralığında mutlak px mutlak dx artı integralin özelliğinden toplama işlemi varsa ayrı ayrı yazılabiliyordu. 0, 1 mutlak q x mutlak dx. Bu da neye eşit olur arkadaşlar? P artı Q küçük P artı Q'nun normuna. Yani dördüncü özelliğimizi de sağlar. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda bizde ispat yapmamızı istiyor. X virgül norm 1 tam uzay ise x virgül norm 2 tam uzaydır. Eğer bu şartları sağlıyorsa norm 1 denktir norm 2 olduğunu gösterin demiş. İlk önce başlayalım buradan göstermeye. Norm 1 denk ise norm 2 olduğundan x virgül norm 2 bir tam uzay olsun. Yani ben ilk başta norm 2'nin tam uzay olduğunu kabul ediyorum. O halde x virgül norm 1 uzayının tam olduğunu gösterelim. Norm 2 uzayının ben tam olduğunu kabul edip norm 1 uzayının tam olduğunu göstereceğim. Başlayalım. X virgül norm 2 virgül xm dizisi m1 x'de keyfi bir Cauchy dizisi olsun. Her epsilon büyük 0 için en az bir n0 elemanı n olsun. Her m virgül l büyük m0 için diye bakacağım. Norm xm eksi xl küçük küçük epsilon olacak şekilde bir sayımız vardır. Xm dizisi ne olsun? X1, x2 ve xn'e kadar devam eden sayılarım olsun. Her m virgül l, m virgül l büyük m0 için baktığımda xm eksi xl 2 normu neye eşit oluyor? <clears throat> Toplam i'den 1'e, i'de 1'den n'e kadar Delta IM eksi toplam 1'den n'e kadar delta IL norm 2'nin 2 oluyor. Bu da küçüktür epsilondan. Bu da eşittir toplam i eşittir 1'den n'e kadar mutlak içerisinde delta IM eksi delta IL'nin karesinin 1 bölü 2. kuvvetine. Bu da küçüktür epsilon. Bu da eşittir i 1'den n'e kadar mutlak içerisinde epsilon i virgül m eksi pardon delta i virgül l mutlak ne oldu? Buradan her tarafın karesini aldığınızda burada sadece karesi kaldı. Epsilonu da karesinden küçük oldu. Şimdi diyorum ki her ml büyük eşittir m0 için baktığımda bu sefer de i her i elemanı olsun yine birden n'e kadar mutlak içerisinde delta i virgül m eksi delta i l'nin mutlağının karesi küçüktür epsilondan olacak şekilde yazarız. Her ml büyük eşittir m0 için yine aynı şekilde baktığınızda her i eleman 1,2'den n'e kadar mutlak içerisinde delta im eksi delta i l bu da küçüktür epsilondan olur. Delta 1m elemanıdır. Reel sayılar ve aynı zamanda kompleks sayıların her im için delta im dizisi m1'den sonsuza olsun. R'de bir Cauchy dizisi olur. Her Cauchy dizisi bir tam uzay olduğundan her i eleman yine birden n'e kadar için delta im çarpı delta i 0 elemanıdır. Reel sayılar vardır. Delta 0 eşittir delta 1 0, delta 2 0, delta 3 0 şeklinde delta n 0'a kadar devam eder. Buradan x'imiz toplam i1'den n'e kadar delta i 0'a yakınsar.
Norm xm eksi x 2 eşittir norm toplam i 1'den n'e kadar delta im eksi toplam i 1'den n'e kadar delta io norm 2 eşittir. Ortak parantez alma gibi bir özelliği var. Oradan dolayı norm toplam i 1'den n'e kadar delta im eksi delta i 0 norm 2'nin eşittir. Buradan da yine özelliğimizden dolayı toplam i 1'den n'e kadar delta im eksi delta i0'ın mutlağının karesi, onun da 1 bölü 2. kuvveti. Alacak olursak buradan verilen eşitsizlikte birden başlayıp yerine koyduğumuzda i yerine kök içinde, çünkü 1 bölü 2. kuvvetini alıyoruz. Kök içinde delta 1m eksi delta 1 sıfırın karesi artı şeklinde devam edip delta nm eksi delta n0'ın karesine kadar devam eder m0'a giderken. Buradan da xm norm 2'ye giderken x'e yakınsar. Sonuç olarak x norm 2 tam bir uzaydır. Norm 2 denktir norm 1 olduğunu biliyoruz. O halde x norm 1 uzayı da tamdır deyip ispatımızı gösteriyoruz. İkinci olarak da norm 1 norm 2 denk olduğundan x norm 1 bir tam uzay olsun. Bu sefer de norm 1'i tam uzay olarak kabul edip norm 2'nin aynı işlemleri yaparak tam olduğunu göstereceğiz. Şimdi 5. sorumuza gelelim. 5. sorumuz da ispat olduğu için yine yazılı bir şekilde anlatacağım. X normlu bir vektör uzay ve Y x'in sonlu boyutlu bir alt uzayı ise Y kapalıdır demiş. Burada ilk önce Y x'in sonlu boyutlu alt uzayı olduğunu kabul ediyoruz. Boyutu m olsun diyorum ben.
Yn bir Cauchy dizisi ise ilk önce Y1'den başlayalım. Y1'den başladığımızda alfa 1 E1 artı alfa 2 E2 artı diye alfa m EM'e kadar devam eder. Y2'ye baktığımızda alfa 1'in karesi E1 artı alfa 2'nin karesi E2 artı bu da alfa m'in karesi EM şeklinde Y'ne kadar devam eder. Y'nimiz de alfa 1 n E1 artı alfa 2 n E2 artı A diye alfa mn alfa m'in n'inci kuvveti EM şeklinde devam eder. Şimdi ben burada J'yi 1 ile M aralığında alacak olursam alfa Jn dizisi bir Cauchy dizisi olur. Yn dizisi Y eşittir alfa 1 E1 artı alfa 2 E2 alfa 3 E3 artı dın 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 diye diye devam eder. Oradan da alfa M E M şekline devam eder. Yani yakınsar. Şimdi bunlara bakarak söyleyebilecek olacağımız şeyler: Y sonlu boyutlu norm uzayıdır ve tamdır diyoruz. Y içindeki her Cauchy dizisi yakınsaktır. Yn dizisi yakınsak olduğundan Y eşittir limit n'den sonsuza giderken Yn tektir diyoruz. X0, x eşittir 0 olduğundan x eleman y olur. Y'nin yığılma noktaları da y'ye ait olduğundan y kapalıdır denir. Teşekkür ederim.